Sektörden bir haberle başlayacağız. E, Türkiye'de tohum sektöründe, tohum alanında e, çok ciddi ve çok önemli işlere imza atan e, bir marka var. May Tohum. Yıllardır zaten e, tek bir amacı var markanın. Türk çiftçisine daha iyisini sunabilmek ki bunu Türkiye genelinde bulunan beş farklı Ar-Ge istasyonunda yapmış olduğu çalışmalarla e, imza atıyor buna değerli izleyiciler. Ve e, her yıl bakın marka cirosunun yüzde onunu Ar-Ge faaliyetlerine ayırıyor. Bu da önemli bir detay. Ki Bursa Mustafa Kemal Paşa'da bulunan Ar-Ge istasyonunda çiftçileri ağırladı May Tohum. Güçlü Gelecek Günleri etkinliği düzenlendi. Bursa'dan, Sakarya'dan, Tekirdağ ve Afyon'dan gelen çiftçiler hem mısırları hem de ayçiçeklerini MayTohum'un kendi tarlalarında inceleme fırsatı buldu.
Tanesi iri oluyor diye paketler büyük olur. Ayçiçeğinde de hazırlıyoruz. Özgürler.
May Tohum tarafından düzenlenen Güçlü Gelecek Günleri etkinliği Bursa, Sakarya, Tekirdağ ve Afyon'dan gelen çiftçilerin katılımıyla yapıldı. Firmanın Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesinde bulunan Marmara Ar-Ge Merkezi'nde düzenlenen organizasyonda çiftçilere hibrit mısır ve hibrit ayçiçeği çeşitleri hakkında detaylı bilgiler verilirken yapılan Ar-Ge faaliyetleri de anlatıldı.
Yapmış olduğumuz çalışmalar sadece mısır, ayçiçekle ilgili sınırlı değil. Pamuk ve sebze türlerinde de tatlı mısır, fasulye ve sanayi domatesi türlerinde de Ar-Ge faaliyetlerimizi ve araştırma geliştirme faaliyetlerimizi Türkiye'de bulunan beş adet Ar-Ge istasyonumuzda yapıyoruz.
May Tohum Türkiye Satış Müdürü Abdullah Demir, kuraklıkla mücadelede çiftçinin elini güçlendirmek için çalışıyoruz dedi.
Tüm dünyada ve ülkemizdeki en büyük sorun iklimsel değişiklik ve kuraklık ve şu anda yapmış olduğumuz çalışmalarda tüm türlerde e, rekabetçi, türler arası, çeşitler arasındaki e, rekabeti sağlayabilecek ve çiftçiye verim ve kalite sağlayabilecek çeşitlerin geliştirilmesine yönelik faaliyetlerde çeşitleri üreticilerimize sunma gayretindeyiz.
May Tohum Ayçiçeği Ürün Müdürü Burak Uğursa, Smartor platformunun çiftçiye kazanımlarını anlattı.
Smartor platformu üreticilerimize beş farklı teknik özelliği aynı anda sunan bizim May markası altında konumlandırdığımız bir platform markamız. Peki nedir bu beş teknik özellik diye soracak olursanız, ayçiçeğinde yüksek verim, yüksek yağ oranı, orobanja karşı tolerans, mildiyöye karşı tolerans ve aynı zamanda da herbisit kullanımına dair bir özgürlük sunuyoruz üreticilerimize. Dolayısıyla Smartor platformunu tercih eden tüm üreticiler iyi bir kazancı elde etmiş oluyorlar.
Çiftçiler, May Tohum tarlalarında yetişen mısır ve ayçiçeklerini yerinde inceleme fırsatı buldu.
Islah programımızı danelik ve silajlık olarak iki ayrı kulvarda sürdürmekteyiz. Bizler sahadan üreticilerimizin talepleri doğrultusunda Ar-Ge'mizi yönlendirerek MySilaj Pro MySilaj Eco ve MySilaj Dual platformlarında ıslah faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bugün geldiğimiz noktada Amerika'ya dahi hibrit mısır tohumlarımızı gönderen bir firma olmaktan gurur duyuyoruz.
Program tarla gezisi sonrasında sona erdi. MAY Tohum bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türkiye'de kurulmuş ilk özel teşebbüs tohum sanayicisi olarak da biliniyor.